Ben bir de hayallerim bindik bir gemiye kaptansa ben yine dalmışım o eski günlere söylenen sözlere içim acıdı yine hangi kalbi mutlu edersin sevebilir misin sen nasıl birisin? Yazlarım körelmişti benim Nasıl sevdim seni Yıkıp da gittin beni Sevmiyordun neden oynadın Neden beni kırdın Bu kalbi dağıttın Aldın bedduallarımla Huzur kalmasın Uykularında kaçsın, gelme sakın istemem seni. O yalan sözleri sahte bakan gözleri. Mutlu et, sen gittiğin yeri. Sensiz ben bir deli. Kaderim buymuş benim. Bir gün duyarsan sen ismi mi tanımasan beni. Sevmedin mi. Elinden tutun adamla yürü bak yoluna sökün bakma arkana kimde huzurum kalmadı bunalımlardayım öfkarlanmaktayım Gezdim her sokak sonunda kafelerde parka hatıralarınlayım ne içtiğim sigaradan ne yediğim yemekten tatlısı alamıyorum Geceleri başım yastığa koyduğum zamanlar sensiz uyuyamıyorum değer miydi seven bir kalbi param parça ezdim yürüyüp bitmene sonra zengin bir manitayla el ele tutuşup sokağımdan geçmene şimdi evde almıştır sana lüks bir araba kavuştun rahata değer miydi be para pula eve arabaya hakkım haramdır sana Sonunda bulmuşsun sen nefet ile ne layık bir damat adayı Yazlık ve arsaları vardır Sakın kaçırmayın bu altın yumurtayı Yazdıkça midem bulanıyor Gözüm kararıyor Tansiyonum fırlıyor Aklıma getirdikçe seni İştahım kaçıyor Göze uyku girmiyor Unutamaz diyormuşsun sen O benim kokumu Bulamaz ki yolunu Her gece içip içip beni Düşünmeden yatmaz Biliyor yorum uyunu Dalından koparılmış gülün kokusu kalır mı solunca elinde Sen de benim dalımdan koptun uzaklarda soldun kokun kalır mı bende Tek dileğim cehennemde senle ben buluşalım yan yana yanalım aşkının cehenneminde ben ölmeden de yandım şimdi sen yan bakalım Kalbim surlarla çevriliydi benim ta ki senden öncesine kadar sevgilim ne kadar çok savaş versem de kalbimle sen arasında verdiğim her mücadelenin sonunda galip yine sendin sevdiğim. Sevgim kalbine ağır geldi taşıyamadım. Birçok kez kırıp parçaladım. Şimdi seni senle baş başa bırakıyorum. Kalbin kırık, uykuların kaçıp ve hiç mutlu olamaman dileğiyle. Elveda. Elveda. Ben bir de hayallerim bindik bir gemiye kaptansa ben yine dalmışım o eski günlere söylenen sözde de içim acıdı yine hangi kalbi mutlu edersin sevebilir misin sen nasıl birisin Gözlerim kör almıştı benim Nasıl sevdim seni Yıkıp da gittin beni Sevmiyordum neden oynadın Neden beni kırdın Bu kalbi dağıttın. Aldım bekle alırımla huzurun kalmasın uykuların da kaçsın gelme sakın istemem seni o yalan sözleri sahte bakan gözleri mutlu et sen gittiğin yeri sensiz ben bir deli kaderim buymuş benim bir gün duyarsan sen ismimi tanımasan beni sen. I did Elinden tutun adamla yürü bak yoluna sökün bakma arkana Sen kimde huzurum kalmadı bunalımlardayım öfkarlanmaktayım Gezdim her sokak sonunda kafelerde parka hatıralarınlayım ne içtiğim sigaradan ne yediğim yemekten tatlı kalamıyorum Geceleri başım yastığa koyduğum zamanlar Sensiz uyuyamıyorum Değer miydi seven bir kalbi Paramparça edip yürüyüp gitmene Sonra zengin bir manitayla El ele tutuşup sokağımdan geçmene Şimdi evde almıştır sana bir araba kavuştun rahat Değer mi gibi para pula Eve arabaya Hakkım haramdır sana Sonunda bulmuşsun sen nevet Ailene layık bir damat adayı Yazlık ve arsaları vardır Sakın kaçırmayın bu altın yumurtayı Yazdıkça midem bulanıyor Gözüm kararıyor Pansiyonum fırlıyor Aklıma getirdikçe seni İştahım kaçıyor Göze uyku girmiyor Unutamaz diyormuşsun sen O benim kokumu bulamaz ki yolunu Her gece içip içip beni Düşünmeden yapmaz. bir Yüreğim uyunu, dalından koparılmış gülün kokusu kalır mı solunca elinde? Sen de benim dalımdan koptun, uzaklarda soldun, kokun kalır mı bende? Tek dileğim cehennemde senle ben buluşalım Yan yana yanalım Aşkının cehenneminde ben ölmeden de yandım Şimdi sen yan bakalım Aa, Kalbim surlarla çevriliydi benim Ta ki senden öncesine kadar sevgilim ne kadar çok savaş versem de kalbimle sen arasında verdiğim her mücadelenin sonunda galip yine sendin sevdiğim Sevgim kalbine ağır geldi, taşıyamadı. Birçok kez kırıp parçaladın. Şimdi seni senle baş başa bırakıyorum. Kalbin kırık, uykuların kaçık ve hiç mutlu olamaman dileğiyle. Elveda. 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 главное подняться Мои обломи, братья, что не боятся вибаться И если бы нам случайно перешел дорогу Тебя отправят либо с Богом, либо к Богу По магистрали горит за рейндж За рулем только в уни но он вдруг смог И нас таких тут регионы в поисках удачи Страшит земля, это медведи выходят из свечки Информация по рациям, ты нам Каждый район и наши самая огромная России Я уверен, если в Главное, быть настоящим, а не обреченным Информация по рационам, по мемориалам Каждый в, стоящий, мари, облик, в, Фанация, в, мари, в, в моей имени, наша самая главная Россия Я уверен, если люди так поймут, о чем Главное, быть настоящим, а не обреченным Походу мы преподавали там, где вас учили Я вырезал пиздеж, как яблоко, ножом от гнили Шепот или вы просто тихо говорили Но мы уловили суть дела, без суда судили Борт загружен, все поплыли Близких круг с годами уже, так как мысли шире Только так, никак иначе, если так решили Кружили, делили, каялись, когда грешили В лишенном режиме чаще громкие дела Все хотят жить слаще, чем до этого была Она тяжелая, манит куча легкого бабла Все по делу, все по сути, они а просто на бла-бла Наглый ход спланирован, транспорт затонирован Корабль прибудет как он не лавировал, внезапно встанет каша в горле каша у ваших акцентов прибывших на выдохе промолвит Хорошо Информация по творять думал не Каждый моей у меня шесть самая горняя Россия Я уверен есть люди, кто поймут о чем Главное быть настоящим а моей объектом Я но он вылететь Лечу по жизни, как с удачи Мои друзья, это заряд картечи Если не помогут речи, то я чур объедь В салоне много гладянов и бас. Это не тачка браси, это военная база. Все тут проверю наши силы Говорят другим, что наши силы вооруженные силы Ты не на это суета Ты на салтасе, где от баса эта высота Тут денег попало, то что на два недели

Его мотает, как на дискотеке. Хэштег как попасть в реки. Пусть этот звук полетит по кварталам Где пахнет машиной или пахнет криминалом Где кто-то говорит, что знает схем навалом Но все это не вяжется с его ебалом До школа жизни валит бизнес-плат Там, где не вывозят кэш, там вывозят связь. Все ждали этот звук, что пиздец опасен В магнитолы праздник, разносит тазик Мотор мурчит, что-то на блатном Из за валит белый дым, едет белый дом, белый дом Тут каждый по вы как бетон Сука выбирай тон Дрожь по ногам, ходит Маски была главой, но не карнавал Рэч остальных улетал финал Тот, кто громче кричал, там и криминал Дрожь на ногам, гадит Маски была маски балаглавый, но не карнавал Ренч остальных улетал, финал. гал Тот, кто громче кричал, там вообще не Ağlama bu gönüller Gelir de geçer babam Ağlama bu dertler Elbet biter babam Koca haksız köylerinde Dumanlar tüter en Ben yandım sen yana Allah'a şükür İki damla gözyaşımla My, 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 So sweet. de hayallerim bindik bir gemiye kaptansa ben yine dalmışım o eski günlere söylenen sözlere içim acıdı yine hangi kalbi mutlu edersin sevebilir misin sen nasıl bir resim? Gözlerim yazlarım körelmişti benim nasıl sevdim seni yıkıp da gittin beni sevmiyordun neden oynadın neden beni kırdın bu kalbi aldım, aldın beddualarımla huzurun kalmasın uykuların da kaçsın gelme sakın istemem seni o yalan sözleri sahte bakan gözleri mutlu et sen gittiğin yeri sensiz ben bir deli kaderi Gönlüm benim Bir gün duyarsan sen mi Tanımasan beni Sevmedin de mi Elinden tuttuğun adamla Yürü bak yoluna Sökün bakma arkana